Evet, selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız?
Aleykümselam.
İyisinizdir inşallah.
Gidiydi.
Bizler de iyiyiz bugün. Evet, profesyonel adamı görüyorsunuz maşallah. Çatır çutur makineden hızlı kesiyor.
Yahu.
Bugün koyun kırkıyoruz arkadaşlar, evet. Koyun kırkacağız inşallah. Bu bizim ağamız.
Bağla lan.
Bilo ağa, sefil Bilo.
Aha orada. Sık gibi aynı ayağa bak.
Yasla doğru konuşuyor.
<laughs> Lan oğlum. Sen arada söylemedim mi? Video daha reklamsın diye.
Oo hacı dayın da gidiyor lan şeye.
Video reklamsın diye söylemedim lan. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. Evet aşağıda.
Olmaz lan. Kimse abone olmasın buna. <laughs>
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Sanki şu ipi de sar da millet daha çok abone olsun da.
Şimdi bize kolay gelsin. Size iyi seyirler.
Bu koyun nasıl? He? Koyun sen yap da bakalım olsun. Oğlum ben ne diyorum sen ne yapıyorsun? Miraç az daha iyi de giderdim vallahi. Miraç.
Niye lan?
Motor seni sürken bitti kaza bastıydı.
Ay mübarek. Az dur kızım da. Kurban olayım sana az dur da.
Oyunda kuz yapmadı ha.
Yüklü mü diyorsun?
Yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sakızları ben kırkayım da karakalar sen kırk. Sakız kırmasın o. Tigem'den geldi lan o.
Nerede?
Tigem'den.
Hadi lan hadi.
Tigem'den almışlar özel onlara. Tamam hadi alasın sen bağlayamayacağım. Bunu al yeni gönder. Ha koçum. Niye bakayım sen?
Dur Albert bunu ispirale takayım mı beş dakika?
Yani istersen yap. Ben abi bunu başlayayım da.
Oğlum neyi takacağım? Ondan kurtaracağım ispirali. Dur.
Bırak kanki başını.
Evet arkadaşlar, profesyonel adamlar. <laughs> Makinayla kırkan adam, kırklıkla kırkan adam. Bu adam bitirdi, <laughs> makinayla daha uğraşıyor.
Bizim videoyu ekle en az bir milyon abone. <laughs> Hiç korkma.
Makina mı doğru kesmiyor ki arkadaş? Parası yokmuş gibi gitti aldı dört yüz beş yüz milyonluk malı.
Bu saf kesmiyor oğlum.
Biz onu yeni zamandandır diyor sana.
He.
Dur. Batıramam, batıramam, batıramam.
Evet arkadaşlar, video devam edecek.
Baba yapma. Baba.
Ne lan?
O bunu boktu.
Oğlum ne yapayım ya?
Oğlum Sefa eniştenin koyunlar hep zayıf ya. Bakmamış babam.
Koyun zayıf. Senden ne arıyor la böyle koyun?
Gel kardeş. Gel.
Girelim birader.
Gel de kalite gör.
Tamam kaç lira? Bana bir koyun ver.
He?
Bir koyun alayım senden.
Yere git. Ben sana koyun satar mıyım ya?
Kaç tane var alayım koyunlara?
He?
Kaç tane var alayım koyunlara?
Yok vermeyeceğim ben.
Lan.
<laughs> Zekeriya abi şu koyun kırpmanın püf noktalarını anlat bakayım.
Kardeşim. İlk önce kırklarını kesecek. Eğileceksin. Eğ taşımız da var orada.
Evet Sefa oturma la, ayetaşına oturun. Evet arkadaşlar. Eskiler bunları bilirler. Ağzı jilet gibi olacak. Yoksa koyunu kesmez. Koyunu şişirirsin. Bu arkadaş da makineyle uğraşıyor garibim. Bir E taşını göster.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Evet arkadaşlar bu da E taşı. Bunlar numara numara mı oluyor yoksa aynı mı?
Onlar şeye bağlı. Ee, tarihlere bağlı. Şu mesela e, rahmetli dedem zamanından kalma.
Hmm. Evet.
Eskilerden.
Evet.
Yeniler biraz da desenli boyalı oluyor.
Değil mi?
Tabii.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bak bu da eskiden kalma.
Aynen.
Yeniler boyalı oluyor mu?
Bak.
Haydi bakalım.
Bak.
Haydi.
Koyuna bak koyuna.
Evet arkadaşlar, finish. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sefa adam hayvan hep kesmiş yana.
Tamam lan.